Merhaba Belgin. Çok uzun zaman geçti biliyorum. Çok büyük acılar çektiğini de biliyorum. Ama bugün senden af dilemek için geldim buraya. Anlatacak, açıklayacak o kadar çok şey var ki. Hı. Yok, bu çok soğuk oldu. Ee, aşkım. Merhaba. Biliyorum tam yirmi yıl oldu. İkimiz de... Bu da iyi olmadı.
İçeride misiniz efendim?
Siz miydiniz Müfit Bey? Çabuk içeri girin.
Kusura bakmayın efendim, haber vermeden geldim. Uçak biletlerinizi getirdim. Haberler bu defa iyi efendim.
Buna çok şaşırırım işte. İyi bir haber almayalı o kadar uzun zaman oldu ki.
Uçak biletlerinizi size çıkacak yeni pasaportlardaki yeni isimlere uygun olarak hazırladık efendim.
Harika.
Yalnız Türkiye'den çıkana kadar ekonomi sınıfında uçmak zorundasınız. Fazla göze batmamanızda fayda var. Bütün kapılarda sizi arıyorlar biliyorsunuz.
Çok iyi düşünmüşsünüz Müfit Bey.
Sağ olun efendim. Avrupa içerisinde üç kez uçak, iki kez de kimlik değiştirerek en sonunda malum ülkeye varacaksınız. Ondan sonra bir tek ben bileceğim nerede olduğunuzu. Siz benimle kontağa girmediğiniz sürece ben sizi aramayacağım. Başka bir deyişle yeniden yok olup sadece bir hayalet olacaksınız. Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Ya, tıpkı eski günlerdeki gibi değil mi Müfit Bey?
Belgin Hanım'ın biletleri de burada efendim. Ne olur merakımı bağışlayın. Onca yıl aradan sonra Belgin Hanım'ın sizinle gelmek isteyeceğinden emin misiniz Sinan Bey?
Gelse ne güzel olur değil mi Müfit Bey? Gelse ne güzel olur. Her şey için teşekkür ederim Müfit Bey. Bir daha görüşür müyüz bilemem. Ama her zaman benim için bir yardımcıdan çok sadık bir dost olduğunuzu sakın unutmayın.
Benim için bir şerefti efendim. Belgin Hanım'a en derin saygılarımı iletin efendim. Sizinle beraber umarım beni de affeder bir gün.
Alo?
Alo. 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 Niye konuşmuyorsun Sinan? Niye hiçbir şey söylemiyorsun? Beni ne kadar çok sevdiğini, ne kadar çok özlediğini, bütün bunları beni kurtarmak için yaptığını söylemekten neden çekiniyorsun? Yeterince üzmedin mi beni Sinan? Konuşmasan da nefes alışını duyabiliyorum. Hala hayatta olduğunu bilmek yaşama gücü veriyor bana. Ne olur, ne olur çık gel. Çık gel artık Sinan. O kadar uzun zaman oldu ki. O kadar özledim ki seni. Daha, daha ne bekliyorsun yeniden birlikte olmak için? Ne bekliyorsun Sinan? Hadi gel. Gel artık lütfen. Alo. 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 Ah. Ah.
Çok yakında yeniden birlikte olacağız. Çok az kaldı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.